Ey rüzgar, deli rüzgar, soğuk ve çelik gibi sert esen rüzgar. Yönünü mü kaybettin? Söyle nedir bu telaşın? Dağlara mı kızdın, yoksa yollara mı küstün? Söyler misin, neden bu kadar öfkelisin? Neden yarimin kokusunu getirmedin? Kaçma benden ne olur. Bari iyi olduğunu söyle. Ey deli rüzgar! Bir çöp saman olayım da savur beni sevdiğimin diyarına. Sana yük de olmam, başka bir şey de istemem. Yeter ki beni de yanına al. İnan çok özledim. Ah deli rüzgar! Neden bana yardım etmiyorsun? Ben de mi delireyim özlemimden? Gerçekten bunu mu istiyorsun? Yoksa sen, yoksa bizi mi kıskanıyorsun? Niyetin nedir senin, ey deli rüzgar? Ah deli rüzgar! Beni bir kez olsun anlayabilsen, şu sefil halimi bir kez olsun görebilsen ve yüreğimdeki hasret şiirlerini bir kez olsun duyabilsen, sen de insafa gelirsin. Sen de artık eskisi gibi deli deli esmezsin. Senin de bir sevenin olur. Seni de bekleyen bir yarın olur. Ey deli rüzgar!
Hoş geldin deli rüzgarım. Yolunu gözledim en yüksek tepelerden. İçimde büyük bir his var. Bu sefer sevdiğimden bir parça getirdin. Hissediyorum. Yüreğimi soğutmaya geldin. Tekrar tekrar hoş geldin. Hoş geldin deli rüzgarı. Hadi ver aşkımın kokusunu bana. Hadi uzat bana canımın saç tellerini. Hadi. Hadi ne bekliyorsun? Boynuma dola yarimin yazmasını. Ah deli rüzgar. Yine yaptın yapacağını. Yine ellerin boş geldin. Ben hasretimle, sen de deliliğinle kaldın. Sen de, sen de deliliğinle kaldın, kaldın, kaldın.